Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. E, bildiğiniz üzere Temmuz ayının başında e, Club e, bütün oyunculara e, özgürce seçilebilen bir e, Rising Sun oyuncusuna dair bir bilet vermişti. Bu biletin e, son geçerlilik tarihi otuz bir Temmuz'da doluyor. E, bazı takipçilerimden e, sorular gelmeye başladı. E, hangi oyuncuyu alabiliriz acaba diye. Bunun üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Aynı zamanda e, bu videonun içerisinde aynı şekilde Temmuz ayının başında gelen e, paid, ben, e, paid olarak seçilebilen bir transfer daha vardı. O transferdeki ihtimaller içerisinden de işe yarayabilir olanları e, size paylaşmaya çalışacağım. Öncelikli olarak e, metada oynayabilecek derecede olan e, oyunculardan varsa onlardan tavsiye etmeye çalışacağım. Eğer onlar yoksa ya da onları e, tavsiye ettikten sonra da üzerindeki skill bakımından daha yüksek momentumlu skill'lere sahip olan oyuncuları belki skill'lerini kullanmak için alabilirsiniz diye bunlar da ayrıca tavsiyesinde bulunmaya çalışacağım. İsterseniz başlayalım. Öncelikli olarak e, bu e, free, yani tamamen bedava seçilebilen e, bilette e, maalesef e, seçim şansı olarak ihtimal sayısı az arkadaşlar, görüyorsunuz. E, bu şekilde oyun e, şeyler var, oyuncular. Şöyle baktığımda arkadaşlar rework itibariyle e, bir göz atıyorum. E, işe yarar durumda olabilecek, tavsiye edebileceğim bir oyuncu var mı diye. Evet. Bak, baktığım kadarıyla şu ana kadar karşıma oynayabilecek metada. Evet, burada Schuster var arkadaşlar. Bakın burada Agility type olan e, şurada sol baştaki. E, şu an metada Rising Sun Golden yirmi üç metasında çok sık bir şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Onun için e, eğer elinde olmayan varsa e, bu oyuncuyu ciddi bir şekilde tavsiye ederim. Gerçekten güçlü bir oyuncu. E, ve aynı zamanda karşı tarafın e, interceptini de kesiyor. Kendi skillini de kilitletmiyor. Ve üç hafta veriyor e, ve statları da gayet iyi durumda. Şu an e, gelen e, Super Dream Collection oyunculardan daha da iyi statlara sahip olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hem defansif hem ofansif olarak. E, Rising Sun metasındaki rework alan oyuncular gerçekten bir kısmı güzel rework aldılar. E, bu Schuster bunu örnek, eğer ki elinizde yoksa bu Schuster'i almanızı tavsiye edebilirim arkadaşlar.
Bir alt sırada Kaltz var arkadaşlar. Kaltz'ta Mark Defense'i var. Birle sınırlandırılmış durumda ama arkadaşlar o haliyle bile gerçekten şu an metada çok sık kullanılan bir oyuncu olduğunu söylemeliyim. İki skillini e, kilitletmiyor. Kalka ve aynı zamanda Insight Master var. E, tek dezavantajı dediğim gibi o auto intercept ya da auto block yok üzerinde. Ama e, takıma auto intercept kazandırırsanız cidden etkili olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Mark Defense sayesinde e, rakibin oyun kurucularını oyun e, kurdurmak konusunda da e, ciddi anlamda engel olduğunu söyleyebilirim. Buradaki hem de metasına da üç buff veriyor arkadaşlar. Bu yönden e, kullanışlı, işlevsel bir kart olduğunu söyleyebilirim. E, bu iki kartı şiddetle tavsiye ediyorum eğer almadıysanız, elinizde yoksa. Onun dışında baktığım kadarıyla şöyle e, biraz daha göz atıyorum. E, burada Rising Sun olarak gacha gelen Soda ve Misugi var arkadaşlar. Bunlar ikişer buff veriyorlar. Statları çok aşırı yüksek olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama eğer ki e, Rising Sun Golden yirmi üç metasında bir takım oluşturmaya çalışıyorsunuz ve elinizde buff veren oyuncu eksiniz varsa e, bu oyuncular e, akmasa da damlar modunda olduğunu söyleyebilirim. Ama bunlar gacha, e, yani normal S S R havuzunda çıkan kartlar olduğu için e, buradaki e, oyuncu seçiminde ben gacha e, oyuncuları seçmenizi pek tavsiye etmiyorum. Alt taraftaki oyuncularda da arkadaşlar hiç rework alan yok. Üzerindeki e, skill itibariyle arkadaşlar e, şöyle baktığımda e, bu alt taraftan başlayacağım arkadaşlar. Rafael'in e, bu iki tane versiyonu var. Bakın Toughness Type, Skill Type. Birinde yüksek momentumlu pas var. Diğerinde yüksek momentumlu dribble var. E, en yüksek momentumlu. Burada e, o bu skill'ler için alınabilir eğer ki skill ihtiyacınız varsa. E, aynı zamanda e, bu Grandios'un da üzerinde intercept var arkadaşlar. Yüksek momentumlu intercept olduğunu söyleyebilirim. E, bu Leon Dick üzerinde de e, intercept ve blok var arkadaşlar. Blok momentumu en yüksek momentumlu bloğu. E, baktığımızda Michael olarak e, bu sağ tarafta skill type olan Michael'ın üzerindeki pas en yüksek momentumlu pas arkadaşlar. E, aynı zamanda e, bu aynı sırada olan e, Brian, Toughness type olan Brian'ın üzerindeki dribble'da en yüksek momentumlu dribble. Onun yanındaki Diaz'ın üzerindeki dribble da en yüksek momentumlu dribble arkadaşlar. E, bu Misugi, Toughness type Misugi'nin üzerindeki blok da e, Do or Die e, diye başlayan blok, o da en yüksek momentumlu bloğu. Aynı zamanda Soda'da da bu Cut in blok var. O da en yüksek momentumlu blok arkadaşlar. E, bunları e, eğer ki skill ihtiyacınız varsa kullanabilirsiniz, alabilirsiniz. E, şöyle baktığımda başka yüksek e, Kaltz'ın üzerindeki çalım, e, ayağa kayma daha doğrusu arkadaşlar en yüksek momentumlu ayağa kayma. Onun için e, bunu tavsiye edebilirim. E, Margos'un üzerindeki şut yerden çektiği en yüksek momentumlu şut arkadaşlar. Onu da alabilirsiniz. Aynı zamanda üzerinde verkaç da var. Tekli yaptığı verkaç başka oyuncuya ihtiyaç duymuyor. Onu da kullanabilirsiniz. E, bu Wakashimazu arkadaşlar gelen Süperstar Wakashimazu'dan e, sonraki e, catch olarak bakıldığında üç e, momentum olarak üçüncü sıradaki catch'i e, var arkadaşlar üzerinde. Eğer e, Süperstar Wakashimazu'nuz varsa e, bu Wakashimazu'daki e, top yakalamayı ona ekleyebilirsiniz. E, baktığımda Natureza arkadaşlar, Natureza'nın üzerindeki dribble en yüksek momentumlu dribble eğer ihtiyacınız varsa. E, Pierre var arkadaşlar, Agility Type, o Agility Type'ın üzerindeki e, çalım e, şu an e, V Y'de olan çalımdan sonraki en yüksek momentumlu çalım. Ona e, da e, eğer ki ihtiyaç duyuyorsanız alabilirsiniz. Böyle baktığımda başka. Evet. Evet, e, Brian e, burada Agility Type olan e, Dream Festival e, Brian Kluivert var. Bu Brian Kluivert'ın üzerindeki voley de en yüksek momentumlu voley arkadaşlar. O da eğer ki ihtiyaç duyuyorsanız alabilirsiniz. E, baktığımda başka size tavsiye edebileceğim. Matsuyama'nın üzerindeki pas arkadaşlar yüksek momentum değil ama uzaktan e, çekilse bile e, pas atılsa bile hızı düşmeyen paslardan eğer ihtiyaç duyuyorsanız o da kullanılabilir. Evet arkadaşlar, free e, ticket'ta maalesef çok fazla seçenek yok ama burada dediğim gibi alınabilecek e, en mantıklı iki oyuncu Schuster'le Kaltz olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında diğer tavsiyelerimde de bulmaya çalıştım. E, Japon Rising Sun olarak e, soran bir arkadaşım vardı. Japon Rising Sun olarak maalesef şu an alınabilecek en mantıklı yine iki oyuncu burada e, Gacha havuzundaki Soda ve e, Misugi. Onun dışındaki oyuncular da arkadaşlar maalesef çok iyi rework almadılar. E, Rising Sun açısından bakıldığında ama önümüzdeki ayda biliyorsunuz Ağustos ayı da Rising Sun dönemi olduğu için arkadaşlar buradaki kartların bir kısmına rework de gelebilir. E, işte bu da biraz riziko meselesi. E, seçme noktasında e, eğer ki rework almamış oyuncular seçeyim ben bekleyeyim güzel bir rework gelir umudundaysanız ona göre burada rework almamış oyunculardan da devam edebilirsiniz. E, paid ticket olarak bakıldığında arkadaşlar e, bu da e, yanlış hatırlamıyorsam ya otuz, otuz muydu? Ya otuz ya elli, tam hatırlayamadım arkadaşlar şu an.
E, bakıldığında arkadaşlar burada tavsiye edebileceğim öncelikli olarak Dream Festival üzerinden gideceğim. E, burada e, Michael'ı görüyorsunuz. Sol tarafta Toughness Type e, kendi metasına üç buff veriyor. iki tackle kilitliyor arkadaşlar. E, gerçekten e, şu an metada kullanılan bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. E, ondan sonra e, bakalım Dream Festival olarak size tavsiye edebileceğim başka oyuncu var mı? Burada e, Santana, Kulüp Santana bir rework alacak ama e, bakalım rework'ü nasıl olacak açıkçası o noktada net e, bir şey diyemiyorum şu an. E, bakıldığında bakın burada kulüp olarak arkadaşlar Okocha ile Misaki e, en yüksek momentumlu, e, daha doğrusu statları çok yüksek olan oyuncular. Burada dediğim gibi kulüp metasına hazırlık yapacak olan arkadaşlar varsa e, bu oyuncular e, hala statları itibariyle kulüp metasında e, gele, e, iş yapabilecek durumda olduklarını söyleyebilirim. E, baktığımda e, Urabe yeni rework aldı arkadaşlar. Yani çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim ama e, akmasa da damlar durumunda e, eğer ihtiyacınız varsa e, kullanabilirsiniz al alarak. E, bu Brian ve Stitch'in kardeşlere bir rework beklentisi vardı. Epeydir de konuşuluyor bu Discord'da ama e, bu noktada da henüz bir e, haber yok. Bu oyuncular da zaten geldikten çok kısa bir süre sonra metadan düşmüşlerdi. Bundan dolayı biraz e, bir dezavantaj yaşamışlardı. E, burada e, Bunnak'ı görüyoruz arkadaşlar. Bunnak e, iki skill kitliyor. Give Everything var. Aynı zamanda kendi metasına da iki veriyor. iki buff. Bu açıdan e, kullanabilirsiniz bu oyuncuyu da. Şu an metada iki olduğu için biraz e, bir tık geride kalıyor ama buff eksiğiniz varsa defansta arkadaşlar bu oyuncu gayet iş yapabilecek durumda olduğunu söyleyebilirim. E, En bir altında e, Junior Youth Soda var arkadaşlar. Bu da e, Middle School to World Youth metası için eğer ihtiyaç duyuyorsanız bu oyuncu hala e, yeterli buff aldığında e, yani iyi kötü iş yapabilecek durumda olduğunu söyleyebilirim. Çok iyi diyemem ama gene de ortalamanın üstünde e, performans sergilediğini söyleyebilirim. E, burada gene Kaltz'ı görüyoruz. Kaltz ol, e, şey olarak bakıldığında başka tavsiye edebileceğim Schuster'i görüyoruz arkadaşlar. Yine bahsetmiştim zaten Schuster'in iyi olduğundan. Burada da aynı kart mevcut. Ee, bu tarafta arkadaşlar Dream Collection ve Dream Festival tarafında tavsiye edebileceğim bir oyuncu yok. Sağ tarafa bakıyorum şu an. Sağ tarafa geçtiğimde burada size tavsiye edebileceğim bir oyuncu var mı?
E, bu Bobang var arkadaşlar. Skill type olan e, çok aşırı iyi diyemeyeceğim ama üç formasyonda da oynuyor. D M, A M forvet olarak ve metasına üç buff veriyor. Eğer buff eksiğiniz varsa bu oyuncu e, boşluk doldurma açısından da kullanılabilir. Aşırı iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Gol atamaz ama iyi kötü defans yapabilecek durumda olduğunu söyleyebilirim ama belli bölgelerde etkili olabiliyor. Ondan dolayı e, bunu göz önünde bulundurmanıza fayda var. Bir altta World Youth Ishizaki var arkadaşlar. O da Japonlara iki veriyor. E, Insight Master var. E, bu haliyle arkadaşlar metada hala iş yaptığını söyleyebilirim. E, başka tavsiye edebileceğim şöyle. Evet, Alberto var arkadaşlar. Toughness type. Bu da interceptlet e, birçok şeyi e, topu alabilen bir oyuncu. Hatta e, yani statlar açısından bakıldığında e, son gelen Alberto'dan da daha iyi performans sergilediğini söyleyebilirim. Sadece diğer Alberto'nun dört buff vermesi gibi bir artısı var. E, böyle bir e, avantajı var arkadaşlar. Evet, Morizaki var arkadaşlar. Morizaki de Middle School to World Youth metası için full body stand yüzde otuz. E, ilk birkaç kurtarışta kalesini gole kapatabilen e, güçlü kalecilerden bir tanesi. Eğer kaleye çok top getirtmem diyorsanız kaleyi güvenle koruyabiliyor arkadaşlar. Maçlarda gördüğümü söyleyebilirim. E, burada Golden yirmi üç olarak Danimarkalı oyunculardan e, Haas var arkadaşlar. Çok güzel bir rework aldı. Takıma buff vermiyor ama forvet hattında gerçekten çok kuvvetli şut vuruyor. Özellikle Rising Sun Golden yirmi üç metası için e, Wakashimazu'ya gol atabilecek e, nadir oyunculardan bir tanesi. Özellikle gününde de skill type rengi de uyduğu için e, skill type gününde de rahatlıkla bu Wakashimazu'ya karşı kullanabilirsiniz. E, etkili olduğunu söyleyebilirim. Hatta yanındaki Chris'le birlikte de kullanırsanız e, hava şutunun momentum biraz daha artıyor. Böyle bir artısı e, var. Evet, burada Avrupalılara üç buff veren Toughness Type e, e, Klinsmann var arkadaşlar. Bu da Avrupa metası takımlarında kullanılıyor. E, çok sık görüyorum. Skill'ini de kilitletmediği için gayet etkili bir e, oyun sergiliyor. Bütün e, special skill'lerin momentumları yüzde yirmi oranında artıyor. Böyle de bir e, özelliği var. Artısı ciddi olarak e, olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, burada Dream Festival ve Dream Collection olarak tavsiye edebileceğim e, oyuncular e, bunlardı. E, şöyle bakıldığında arkadaşlar E, Gacha ticket'lar içerisinde özellikle kulüp tarafında rework alan oyuncular oldu. Özellikle bu kulüp oyuncular içerisinde arkadaşlar block border'ı aşan e, şutlara sahip olan oyuncular var. Mesela Zlatanovic gibi e, onun e, hava topu e, blok order'dan kurtuluyor arkadaşlar. Eğer ihtiyaç duyuyorsanız e, bu Zlatanovic de alınabilir. Aynı zamanda bu kulüp oyuncular içerisinde eksi dokuz düşüren çok oyuncu var. E, bu eğer ki debond formasyonunuzda eksiklik varsa arkadaşlar doksan, eksi doksan dokuz düşürecek duruma gelmediyseniz buradaki oyunculardan alabilirsiniz. Mesela bakın burada Kishida dokuz düşürüyor. E, Kofi Charlton dokuz düşürüyor. Aynı zamanda e, Izawa dokuz düşürüyor. E, bu Barcelona'lı e, kaleci e, Valtes dokuz düşürüyor. E, Xavi dokuz düşürüyor. E, Puyol dokuz düşürüyor arkadaşlar. Bu şekilde e, ciddi dokuz, eksi dokuz düşüren oyuncular var. Bunlardan da edinebilirsiniz eğer e, eksi e, yani de, debuff ya da debond formasyonda oynamak istiyorsanız bu oyunculara ihtiyaç e, duyabilirsiniz arkadaşlar. E, şu an için bu iki e, ticket'ta da tavsiye edebileceğim oyuncular e, itibariyle e, bunlar var. Ama arkadaşlar metada kesin oynayabilir diyebileceğim her ikisinde kesişim kümesinde olan oyuncu olarak tavsiye edebileceğim arkadaşlar e, iki e, ana oyuncu var. Bir tanesi Kaltz, diğeri Schuster. Bu P ticket'in içinde aynı zamanda Haas da var. Bu Haas gerçekten çok kuvvetli şut vuruyor arkadaşlar. Gel, e, özellikle Rising Sun Golden yirmi üç e, takımı kuranlar için en azından iyi bir forvet gelene kadar e, sizin gol yollarındaki eksikliğinizi büyük oranda dolduracaktır diye düşünüyorum. E, bir de e, oyunla alakalı ufak birkaç gelişme var. Bunları da e, ekstradan belirtmek istiyorum. Bugün e, yabancı bir e, YouTube hesabında atılan transferde e, Schmidt kardeşlerin bu şekilde e, pembe formalı hali görüldü. E, bu da genelde İştek'inde bu şekilde görülmüştü ve İşteki transfere geldi arkadaşlar. E, buradaki Schmidt kardeşlerin görünmesiyle birlikte bu Schmidt kardeşler de muhtemelen arkadaşlar Ağustos ayı içerisinde transferde görüyor olacağız e, görünüşe göre. E, bu da bir de dediğim gibi daha önce Schneider'le alakalı Extreme Event'te biliyorsunuz e, e, Schneider hediye edilmişti beş tane. İşte bu, bu kapsamda da bakıldığında arkadaşlar Schneider'ın da gelme ihtimali çok yüksek. E, yeni bir Kaltz ben beklemiyorum. Özellikle e, birazdan e, duyurusunu yapacağım. Yarın aktif olacak e, bu rework alan e, oyuncular içerisinde olan Kaltz'ı da takıma alabilirsiniz arkadaşlar. Avrupa metasındaki özellikle Rising Sun Golden yirmi üç e, metası cidden çok sağlam bir duruma gelmeye başladı. E, öz-, özellikle e, bunun e, bu oyuncularla defans çok güçlenebilir. Çünkü Schmidt kardeşler genelde geldikleri bütün kartlarda bariz bir şekilde çok iyi oluyorlar. İkisini bir arada kullanıldığında çok etkili bir defans sergiliyorlar. Kaltz'ı da yanına koyduğunuzda e, gerçekten güçlü bir defans sağlayacaktır. Zaten e, D M, D M'de Schuster var. E, isterseniz pembe formalı olanını kullanın, isterseniz beyaz formalı olanını kullanın. E, ikisi de gayet e, etkili olabileceğini söyleyebilirim. Forvet hattına Göte geldi. Schneider da gelecek muhtemelen. İşte Schneider'la birlikte acaba bir Müller de gelebilir mi? Ben o noktada biraz e, açıkçası e, bu Schmidt kardeşleri görünce e, Müller'in de gelebileceğini ihtimalini biraz göz ardı e, etmemeye başladım. E, burada e, çünkü Schmidt kardeşler normalde bir önceki beyaz formaları da halen iyi durumda arkadaşlar. Gerçekten güçlü, kuvvetli, hem de e, e, kendi Avrupa takımlarıyla Almanlar birleştiğinde dört, dörder buff veriyor iki oyuncu da. Yani o haliyle bakıldığında bile bu oyuncular hala e, meta, metada iş gören, iş yapan oyuncular olduğu için ben açıkçası e, belki gelmez diye düşünüyordum ama pembe formalarını görünce açıkçası Schneider'la bir e, Müller de gelebilir arkadaşlar. Çünkü Alman metasının e, tamamı geldi gibi neredeyse. E, Margus e, eksik şu an. Margus'ta aldığı reworkler itibariyle bakıldığında e, maalesef hiç şöyle adam akıllı güzel bir rework almış bir Margus e, de, e, olmadı. E, Junior Youth olarak güzel bir rework alan var, bir kart yeşil formalı olan, ama o da maalesef e, takıma buff vermiyor. Böyle bir eksikliği var. E, Alman takımı kurmak isteyen arkadaşlar için arkadaşlar yavaş yavaş e, takım vücut bulmaya başladı. E, bu sosyal medyada düzenlenen kampanyayla alakalı da arkadaşlar son bir step kalmış. E, bu tweet'in e, repost edilmesi lazım arkadaşlar. sekiz yüz tane yapılırsa beş Dream Ball kazanacakmışız. Yani en zor görevleri halletmişiz. E, e, en ufak görev kalmış arkadaşlar. E, bu haliyle şu an e, kırk Dream Ball garantilemiş durumdayız. Eğer bu sekiz yüz de yaparsak elli Dream Ball e, kazanacağız. E, eğer ki bu e, Club'ın paylaşmış olduğu e, paylaşımı e, repost etmeyen varsa arkadaşlar birer kez yapsınlar, en azından bu hedefi de tamamlayıp elli Dream Ball kazanmış olalım. E, yarın e, bu daha önceki videomda da bahsettiğim üzere e, rework alan e, Avrupalı Alman oyuncular daha doğrusu bunların tekrardan transfere gelecek arkadaşlar. Burada da zaten ihtimaller içerisinde size alınmaya en yatkın olanını söylemiştim. Kaltz e, e, olabilir demiştim. Kaltz da şu anki haliyle zaten çok güçlü arkadaşlar. E, gerek toughness type olanı gerekse de skill type olanı e, gayet iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. E, bu, bu haliyle Almanlar da hep S geliyor gibi. Sanki Rising Sun, e, Japonlar Rising Sun Almanlarla e, skill type gününde mücadele edecekmiş gibi bir pozisyon var görün, göründüğü üzere. E, Kaltz da skill type. Şimdi e, şu Göte'de skill type geldi. E, eğer ki diğer oyunculara da skill type gelirse bu şekilde e, aynı şekilde Japon Rising Sun oyuncuların da ağırlığı e, skill type olarak görünüyor şu an gelenler. E, son iki Ishizaki ile Izawa'yı saymazsak. E, bakalım e, metadaki mücadeleler ne şekilde e, bir şekillenecek ama bu Rising Sun Golden yirmi üç metasında arkadaşlar şu an ciddi bir golcü eksikliği var. E, şu an kullanılan e, oyuncular itibariyle bakıldığında e, forvet hattında genelde e, süperstar oyunculardan koyulup o şekilde oynatılmaya çalışılıyor. Ama e, bizzat metayı destekleyen, metaya buff veren tarzda bir forvet oyuncusu gelmedi şu an itibariyle. Sadece bir Göte geldi arkadaşlar. Göte de e, maalesef buff vermiyor. E, Göte ile alakalı da arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. E, özellikle şu an rank maçta e, oynayan ve ilk yüze çıkan oyuncuların kadrolarını biraz gözlemleme e, vakti buldum bugün. Baktığımda herkes Göte'yi çıkarmış arkadaşlar. E, takımlarının yedeklerine koymuşlar Göte'yi. Aynı zamanda bu e, Mateo var, e, beş düşüren arkadaşlar. E, onu da koymuşlar kadrolarına. Her an debuff'a dönecekmiş gibi bir e, hazırlıkla yedeklerini de ona göre kurmuşlar arkadaşlar. Yani böyle e, sanki e, meta içerisinde özellikle bu Göte'nin gelmesiyle birlikte e, bir debuff e, açılışları görebiliriz. E, onun için e, özellikle rank maç yapacak arkadaşlara tavsiyem e, oyuna başlarken yüksek kalkanlı ve yüksek bondlu oy, e, bir takımla çıkmaya çalışsınlar. Çünkü genelde şöyle yapıyor, debuff çıkan oyuncular e, eşleşmede ilk bu şekilde çıkıyorlar. İlk yarı debuff oynuyorlar, sizi o arada atabilirse gol atıp geriye düşürüyorlar. Sonrasında ikinci yarıda ise e, buff'lı formasyona geçiyorlar ve buff'lı formasyonda da e, durumu koruyup galip gelmeye çalışıyorlar. Bu şekilde bir strateji güdülüyor. E, bu konuda ters köşe olmamak için arkadaşlar e, oyuna başlarken kalkanınızın yüksek olmasına dikkat etmenizi öneririm. Özellikle on beşten aşağı kalkan olmasın arkadaşlar. Yani size tavsiyem seksen bond on beş kalkan bence minimum olmalı. Çünkü öbür türlü e, direkt on iki düşüren iki tane oyuncu var e, takıma konduğu anda. Bunu doksan dokuzda da desteklediğinizde arkadaşlar yüz yüz on bir düşürecek arkadaşlar bir anda.
Bir de yüz on bir düşürmesinin üstüne üstüne bir de takım içi buff'larla e, oyuncular birbirini desteklerse arkadaşlar karşıdaki oyuncu daha yenilmez duruma gel- gelebilir. Onun için e, arkadaşlara tavsiyem yarım bond ya da bir bond'dan e, fedakarlık yapıp kalkana e, ağırlık vermelerini öneririm. E, çünkü şu anki e, meta biraz buna göre şekilleniyor gibi. Göte'nin direkt e, şart e, şart gözetmeksizin geri düşürmesi ciddi bir e, etkisi oldu. Şu anki transferde çok etkili, aşırı etkili olduğunu söyleyemeyeceğim Göte'nin ama özellikle çift tackle kitlemesi sebebiyle ve debuff metada oyun kurmak amaçlı ve golcüleri desteklemek amaçlı ciddi işe yarayabilecek bir kart gibi görünüyor. E, izlediğim maçlarda özellikle debuff oynandığında gayet etkili olduğunu söyleyebilirim. Çünkü debuff form metasında arkadaşlar oyuncular e, statları çok düşük olduğu için düşüren oyuncuların genelde e, oyun kurma noktasında e, o mecburen e, düşürmeyen oyunculardan kullanmanız gerekiyor. E, Göte bu noktada bir istisna olarak geldi. Hem oyuncu güçlü hem de aynı zamanda düşürüyor arkadaşlar. Hem de çift tackle kitliyor ve dribble'la ileri gidiyor. Bir anda ceza sahasının içinde bitebilir arkadaşlar. Bugün izlediğim videolarda Wakashimazu'ya gol attığında gördüm debuff formasyonda. Burada dediğim gibi kalkanlı oynamaya dikkat ederseniz daha iyi olur. Bu noktada Middle School to World Youth metası ciddi olarak avantajlı olduğunu söylemeliyim. Çünkü kendi bünyesinde kalkan barındıran çok oyuncu var. Ve bond formasyonundan fedakarlıkta bulunmadan normal hem yüksek bond hem de kalkanlı takım kurma imkanı var. Onun için Middle School to World Youth'ı olan arkadaşlar özellikle yüksek bond ve yüksek kalkanlı oynarlarsa daha iyi olur arkadaşlar. E, şu an için söyleyeceklerim bundan ibaret. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.